Etiketler. İsmail, geçen gün verdiğin takoz, ben böyle bir lakerda yemedim hayatımda.
Yücel abicim afiyet olsun.
Kime ikram ettiysem bunu nereden alıyorsun diye sordular, adresi vermedim. Bana kalmaz diye, anladın mı? Kusura bakma.
Teşekkür ederim Yücel abi. Sağ ol abi.
Çok güzel ya. Rengi de güzel, lokum gibi, sakız gibi yerken ağzımda. Eline sağlık.
Afiyet olsun abicim.
Tuz da hiç çekmiyor. Yani tuzu hiç hissetmiyorsun, o çok güzel.
Nasıl?
Hiç tuz da çektirmiyor. Tuzunu güzel saldırıyor.
Evet.
O daha da güzel.
Bak ben evde şey İsmail bilir, ben kuruyorum evde. Benim böyle sakatlandıktan sonra hiçbir şeyle uğraşmıyorum.
Evet.
Tuz ekiyorlardı benim. Bak yaptığım lekerdaya misafirler tuz ekiyordu.
O kadar tuzlu.
İnan, ya inan yani.
Doğru, çok evet.
Evet. İsmail, 8 dilimi ayrı koy hayatım.
Neyse, tamam abicim.
Ondan sonra ikişer tane. Ulan orada da rakı yok ya.
Değil mi Yücel abi?
Ha?
Ağlayacak maalesef.
Evet, bu da rakılık bir meze yani.
Evet.
Bunu eve götürelim, birer duble rakı yapalım.
Gel, gel.
Lüferleri orada yiyelim. Ne dersin?
Aynen. Ondan sonra gelin Yücel abi balık yemeye.
İstiyorsanız o da olur.
Ha, öyle yapalım yani.
Lakerdayı direkt eve götürelim.
Ha, ha.
Yemekten sonra şey
Yani. Hoş geldiniz efendim.
Ya da şöyle yapın istiyorsanız, dört parçasını ayırın şimdi.
Tabii ki.
Dört parçayı burada yemekten evvel balık gelirken yersiniz.
Sağ olun abi.
Balık malzemesi satan bir yer arıyoruz. Var mı buralarda bir yer?
Efendim?
Balık malzemesi satan.
Abi olta malzemesi.
Orta malzemesi.
Bak abi buradan hemen.